Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin birbirinden özel görüntülerinden, birbirinden muhteşem karelerinden hazırladım. Yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizler için hazırladığım en güzel görüntüleri, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. En güzel, en özel, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımların devamı için Dizi Haber kanalımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.